Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci vlogumla karşınızdayım. Ee, Toronto'da ilk iki günüm nasıl geçti, neler yaptım bunları göstereceğim ve anlatacağım bu videoda. Keyifli seyirler dilerim.
Heyecanlıyım ya. Benim intermediate olmam lazım. Bak normal sen video mu çekiyorsun?
Evet, geldim, şimdi okulun önündeyim. Zeynep'i bekliyorum. Umarım çabuk gelir çünkü çok soğuk hava ve gelince oturup muhabbet edeceğiz. Onu da bir buçuk aydır falan görmüyorum. Çok özledim.
Ama hiç görmemiştim. Şıkır şey yapar. Ben şu an gerildim, ne konuşacağım bilmiyorum. Evet, metromuz.
Tabii ki ilk iki günüm daha çok e, geziyle geçti. Toronto Downtown'a gittim. Harry Potter Müzesi'ni gördüm fakat henüz ziyaret edemedim. Bir an önce gitmek istiyorum çünkü Harry Potter serisini çok seviyorum. Evet, yine kendimi çekeyim. <laughs> Ee, daha çok bu videolarda kamerayı açıp, bu arada telefon kameramla çekiyorum videolarımı, vlog videolarımı. Açıp konuşmadım pek fazla fakat yakın zamanda bunu da yapmayı düşünüyorum. Kaydı başlatacağım ve konuşacağım, anlatacağım, duracağım. Ben Toronto'ya Aralık ayının ortalarında geldiğim için elbette karda gördüm, havanın çok soğukluğunu da gördüm. Her neyse, arkadaşlarımla beraber Chinatown'a geldik ve burada Japon yemeklerini tattık.
Konuşuyor olmanız güzel bir şey her açıdan.
Tabii ki.
Zaten buranın ana dili İngilizce ve aynı zamanda Fransızca olduğu için o açıdan çok iyi bu ülkede olmak.